Hanımlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz lastik modeli babet yapmaya çalışacağız. Çok güzel, ayakta şık ve zarif duruyor. Bir önceki videomda görmüş olduğunuz bu taban tığlamayı göstermiştim. Şimdi ise üzerine şu gördüğünüz lastik modelini beraber yapalım. Bu şekilde ayraçlarla ayırdım, hazırladım. Tepe noktasından ve yanlarından. Yandan tepe noktasına kadar 23 ilmek, tepe noktasından diğer yana kadar 23 ilmek olmak üzere toplamda 49 ilmek ikili trabzan yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip işimize başlayalım hanımlar. Şu şekilde ben ipimi sabitledim. Üstüne aldığımın üzerine aldım. Şu görmüş olduğunuz ön sıra değil de şu arkadaki kanadını, tek kanadına ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar ikili trabzan arkadaki tek kanadına yapıyoruz. Bu arada tığım 2 numara 1.75, bu tığla yapıyorum. Taban tığlamasını da bu numarayla yapmıştım. Bu şekilde ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şu gördüğünüz arka kanadına alıyorum. Bu şekilde. Şu ön kısmı değil, netleşsin. Şu ön kısmı değil, şu arkadaki kanadına ikili trabzan. Toplamda 49 tane trabzanımız olacak. Diğer tarafları çakma sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi beklerim hanımlar.
Evet. Bu şekilde ilerleyelim. Yapımı çok kolay. Ayakta şık duran bir model. Ben severek yapıyorum. Sizin de severek yapacağınıza inanıyorum. Üzerine süslemesini de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İster hazır süslerle yapabilirsiniz veya bir önceki videomda gösterdiğim karanfil çiçeğinden yapabilirsiniz. Süslemesi sizin isteğinize kalmış. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapalım. Tepe noktasına kadar gelelim. Keçem 3 katmanlı deri, eva ve keçeden oluşmakta. Rasim Uyar keçe ve tabandan aldım. Instagram sayfasından bulabilirsiniz. Bu şekilde. Biraz kalın olduğu için işlemesi zorluyor. Tek kanadına batarak arkadaki ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar, gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. İşaretlediğim yere kadar işleyip tekrar gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımızı 49 tane yaptım ve ayraçlarımı da çıkardım. Bundan sonraki işlemimizde yapacağımız, tekrar yine şu şekilde göstereyim. Şu arka kanatından çakma trabzan yapıyoruz. Bundan sonrakinde bu şekil arkadan alıyoruz. Şu ön sıradan almıyoruz. Çakma sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde tek kanadını alıyoruz ve çakma sık iğne ile devam ediyoruz. İstediğiniz iple yapabilirsiniz hanımlar. Patik ipleriyle hangi marka olursa olsun fark etmez. İstediğiniz patik ipiyle yapabilirsiniz. Benim ipim Nako Pırlanta. Nako Pırlanta'nın ipleriyle yaptığın zaman daha muntazam ve daha güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz marka ile yapabilirsiniz. Bütün patik iplerinden olur. Bu şekilde sıra sonunu bu şekilde tamamlayıp buraya kadar geliyoruz. Bütün hepsini çakma sık iğne yaparak bu şekilde üçünü bir alıyoruz. Tekrar tığımın üstünü doladım. Arka kanadından battım, çıkardım ve üçünü bir aldım. Aynı işlemi sıra sonuna kadar, bitene kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yapıp bitirip tekrar gelelim. Evet hanımlar, sıra sonumuza kadar yapıp geldik çakma sık iğnelerimizi. Bundan sonra şuraya da sabitledim. Gördüğünüz üzere bir zincir çekiyorum. Üstüne alıp şu gördüğünüz trabzanın belinden doluyorum ön taraftan. Bu şekilde. Trabzanın beline ön taraftan doluyorum. Tığımın üzerine aldım, çektim ve ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine aldım. Hemen yanındaki çakma ikili trabzanın tepesine battım ve ikili trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Trabzanın üzerine battım. İkili trabzan.
<clears throat> yaptım. Tığımın üzerine tekrar doladım ve hemen yanındaki şu dibindeki değil, hemen yanındaki trabzanın yine beline doladım. Ön taraftan ikili trabzan yaptım. İki defa da çektim. Bu şekilde bütün sırayı, sadece ön tarafı, tüm sırayı değil, ikili trabzan ve bir trabzanı da belinden dolamak üzere lastik modeli yapıyoruz. Şu gördüğümüz ön tarafta burun kısmından ikili trabzanların üzerine hepsine bu şekilde lastik modeli yapıyoruz. Şu gördüğünüz trabzanları yapıyoruz. Lastik modelini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toplamda 16 tane lastiğimiz olacak. Tekrardan ikili trabzanın üzerine batıyorum, tepesine. İki defa da çektim. Yine aynı. Arada iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım. Yandaki ikili trabzanın ön tarafından beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ikili trabzan, iki tane olacak. Hemen yanındaki trabzanın yine belinden doluyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz yavaş yavaş kendini gösterecek. Bu sırayı bu şekilde bitirip şuraya kadar gelelim hanımlar. Sıra sonumuza kadar geldik. Toplamda 16 tane Trabzanlarımız oldu. Beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane direğimiz oldu. Şu şekil gördüğünüz gibi. Ve bundan sonra çakma sık iğne ile devam ediyoruz. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar çakma sık iğnemizle devam ediyoruz. Bu şekilde 4 sıra yapacağız hanımlar. 4 sıradan sonra eksiltme işlemine başlıyoruz. 4 sıra tamamlanana kadar hiçbir eksiltme işlemi yapmayacağız. Bu şekilde. Şu gördüğünüz ikinci sıramız. 1 ve ikinci sıra. Bu şekilde bütün sıramızı dolanıyoruz. Tekrardan buraya geldiğimizde şöyle göstereyim. Şu beline doladığımız trabzanların üzerine tekrardan beline dolayıp arasında iki tane ikili trabzan ve tekrardan belini dolayıp ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 4 sırayı tamamlayalım. Şu an birinci sırayı yaptık. Bu ikinci sırada. Dördüncü sırada buluşalım. Evet hanımlar, dördüncü sıramızdayız. 1, şöyle göstereyim. 1, 2, 3 ve 4. Şu an dördüncü sıramızdayız. Tekrardan bir çakma sık iğne yapıyorum. Bu sırada eksiltmeleri göstereceğim. Şuraya batmıyoruz hanımlar. Çakma sık iğne yapmıyoruz. Eğer buraya çakma sık iğne yaparsak patiğimiz sayısı fazlalaşır. Tekrar üstüne alıyoruz. Şurada gördüğünüz trabzanlar, beline doladığımız trabzanın tekrardan beline doluyorum. Bu şekilde aldım. Tekrar tığımın üstüne doladım. Bu gördüğümüz, yaptığımız iki tane trabzanı 1, 2, 1'e düşüreceğiz hanımlar. <clears throat> Bu şekilde bir iki tane ilmek kaldı. Tekrar üstünü doladım. Tekrar iki tanesini aldım. Şu an 3 tane ilmek kaldı tığımda. Üçünü bir aldım. Bu şekilde tek trabzana düşürdük. Tekrardan tığımın üzerine aldım. Önden belinden doladığımız trabzanın içinden geçirdim ve ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine aldım. Şurada gördüğümüz bir ve ikinci trabzanların tepesine batarak tek trabzana düşüreceğiz. Tekrardan ikili trabzan, iki defa da çektiğim trabzanı, tığımda iki tane kaldı. Tığımın üzerine aldım. Tekrardan trabzanın tepesine battım, çektim. Şu an 1, 2, 3, 4 ilmek var. 2 tanesini aldım. 3 tane kaldı. Üçünü bir çektim. Tekrar tığımın üzerine doladım. Şurada görmüş olduğumuz şu direğin ön tarafından belinden doladım. İkili trabzan olarak çektim. İki defada tekli trabzan. Bu şekilde iki tane trabzanımızı teke düşürdük. Tekrardan yapalım. Bir defa çektim. İki tane kaldı tığımda. 2 ilmek. Tekrardan trabzanın tepesine batarak iki tane çektim. Şu an 3 tane ilmek var tığımda ve üçünü bir çektim. Tığımın başını doladım. Tekrardan trabzanın ön tarafından belinden dolayarak bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi iki tane arada iki tane olan trabzanlarımızı teke düşürdük. Dördüncü sıramızda ve bu sırayı bitirelim. Dördüncü sırayı iki sıra daha işleyelim. 5, 6, 7. sırada tekrar bir eksiltmemiz var. 7. sıranındaki eksiltmelerde tekrardan buluşalım. Evet, burada 7 sıramızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sıramızdayız. Tekrar tığımın üzerine aldım. Bir çakma sık iğne daha yapıyorum. Tığımın üstüne aldım. Bu yandaki trabzandan belini doladım.
Ve bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Burada tek bir tane arada trabzanımız kalmıştı. Burada yine eksiltme yapıyoruz. Tığımın üzerine aldım ve şu anda iki tane ilmek kaldı. Kapatmıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım. Trabzanın belinden doladım ve iki defa da çektim. Burada arada görmüş olduğunuz bir trabzanı eksilttik. Tekrar yapıyorum. Aradaki trabzanın tepesine battım. Tığımın üzerine aldım. Trabzanın belinden doladım. Bu şekilde kapattım. Tekrar trabzanın tepesine battım. İki tane ilmeğim kaldı tığımda. Tığımın üzerine aldım. Trabzanın belinden doladım. Bu şekilde çektim. Bu son hanımlar. 7. sıramızda toplam 11 sıramız olacak toplamda babetimizin. Bu şekilde lastiklerimizin ve eksiltmelerimizin sonuna geldik. Bundan sonraki sıralarımızda ise çakma sık iğnemiz olacak. Bu şekilde. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım ve tekrar buraya geldiğimizde tekrar beraber olalım. Evet hanımlar, patiğimin son sırasını da yaptım. 11 sıra patiğimiz oldu. Son sırasında ise kaydırma işlemi yapacağız. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Bu şekilde kaydırma yapıyorum. Tekrardan yanındaki ilmeğe battım ve bu şekilde kaydırma yapıyorum. Bütün ilmekleri tek tek ilmek atlamadan batıyoruz ve bu şekilde kaydırma yapıyoruz.
Elimizi çok sıkı tutarsak şu görmüş olduğunuz kısımda büzülme olur, toplanır. Çok gevşek bırakırsak biraz görüntüsü hoş olmaz. Tam ne çok sıkı ne de çok gevşek yapacağız. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmek atlamadan, elimizi de çok sıkmadan kaydırma işlemimizi yapalım. Patiğimizin de sonuna geldik. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kaydırma işlemini yapalım. Bitirelim ve tekrardan beraber olalım. Evet hanımlar, iki sıramızı çakma sık iğne olarak yaptım. Ve tekrardan bu babetimizin 10. sırası bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. sıra. 11. sırada ise tığımın üzerine aldım. Şu görmüş olduğunuz birinci kanat ve ikinci kanat değil. Şöyle işimi çeviriyorum. Altındaki ipten geçirdim. Burada tekrar göstereyim. Şu alttaki ipten bu şekilde çakma sık iğne yapacağız. Burada babetimizde bir tane çizgi oluşacak. Alttaki iç taraftaki kanatlardan bir tane ilmek aldım ve çakma sık iğne yaptım. Bunu sadece ön tarafta yapacağız. Ön tarafında şöyle bir çizgi oluşacak. Görüntüsü güzel olur. Bu şekilde. Alması biraz zor ama biraz zahmetli oluyor. Ama güzel olacağına inanıyorum. Bu şekilde.
Babetimizin önünde şöyle görmüş olduğunuz bir çizgi oluştu. Bunu sadece ön tarafından şuraya kadar yapacağız. Ondan sonra bir sıramızı tekrardan çakma sık iğne olarak bitirip en son sırada ise kaydırma yapacağız. Babetimizin son sırasını daha düzgün durur kaydırma yaptığımız zaman. Bir tane daha yapalım. İlk yapmada belki biraz zorlanabileceksiniz ama eliniz alışınca düzelir. Son bir tane kaldı. Evet, bu şekilde. Tekrar buradan yan tarafından çakma sık iğnelerimizle devam ediyorum. Bu sırayı da son sıramız. Bu sırayı da çakma sık iğne olarak yapalım. En son kaydırma tekniğimiz olacak. Babetimizin önü bu şekilde oldu hanımlar. Son sırayı da yapıp tekrar buluşalım. Evet hanımlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde devam edelim. Bundan sonraki yapacağımız işlemler çakma sık iğne. Gördüğünüz gibi şu aralara çakma sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde iki sıramızı çakma sık iğne olarak devam edeceğiz. Toplamda babetimizin 11 sırası olacak. Önüne de isterseniz kendiniz yapacağınız süslerden yapabilirsiniz. Hazır süs takabilirsiniz. Veya kendiniz çiçek yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda ise onlardan inşallah size de göstereceğim. Beraber videosunu çektiğimizde beraber yaparız. Bu şekilde. Bu şekilde iki sıra çakma sık iğne yapıyorum. İpim takıldı.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. İki sıra daha çakma sık iğne yapalım ve tekrardan son sıramıza geçelim. Evet hanımlar, son sıramızda yaptık kaydırma tekniğiyle ve bitiş yerine geldim. İpimi kesiyorum. İpimi içine alayım. Bu şekilde ipimizi gizleyelim. Evet. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir babetimiz oldu. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı beklerim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Üzerine de isterseniz kendi ipiyle süsleme çiçek yapabilirsiniz, gül yapabilirsiniz. Ama benim şöyle elimde yeşil, hardal sarısıyla haki yeşili çok sevdiğim için üstüne şu şekilde bir hazır süsüm var. Babet süsü. Bunu tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Instagram sayfalarında satış sayfaları var. Onlardan bulabilirsiniz. Bu şekilde ben bunun üstüne dikeceğim. Siz de isterseniz dikebilirsiniz. İsterseniz tuhafiyelerde metrelik cırt cırt var. Onlardan alıp kesebilirsiniz. Bir parçasını altına, bir parçasını da babetinize dikip şu şekilde dikebilirsiniz. Evet hanımlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı beklerim. Tekrar bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.